Selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda Kur'an-ı Kerim'de yağmurla ilgili kullanılan lafızların anlam derinliklerine bakacağız. Kur'an-ı Kerim'in eşsiz beyan kudreti yalnızca mesajın içeriğinde değil, bu mesajı ifade etmek için seçilen kelimelerde de kendini göstermekte. Bu bağlamda aynı anlam alanına dahil gibi görünen bazı kelimeler aslında farklı bağlamlarda kullanılarak özel anlam incelikleri kazanır. Yağmurla ilgili lafızlar da bu anlam çeşitliliğin dikkat çekici örneklerindendir. Nitekim Arapçadaki bu sinonim, yani eş anlamlı kelimeler arasındaki farklar ortaya koyan el-Furûku'l-Lügaviyye disiplini mevcuttur ve bu Furukul Lugaviye geleneği Kur'an-ı Kerim'deki lafız tercihlerinin tesadüfü değil, derin anlam katmanlarını taşıyan bilinçli bir tercih olduğunu gösterir. Ve bugünkü videomuzda yağmurla ilgili matar, emtar, gaysun, vadakun, vabilun, saibun, tallun, baradun, rızkun gibi yağmurla ilgili lafızların anlam farklılıkları Kur'an-ı Kerim'deki bağlamları çerçevesinde analiz etmeye çalışacağız. Matar kelimesi ile emtar arasındaki farkın, matar kelimesi yağmur biliyorsunuz. Emtar ise, yani matar lafzın başına elif getirerek burada bir anlam farklılaştığını görüyoruz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de matar lafzı hem rahmet hem de azap anlamında da kullanımı genel bir ifadedir. Özellikle fiilin şekli olan emtar çoğunlukla azap ve ceza bağlamında yer almakta Kur'an-ı Kerim'de. Örneğin Şuara suresi 173. ayette onların üstüne bir azap yağmuru yağdırdık şeklinde geçer. Bir sonraki lafız gaysun lafzı, yağmurun rahmet yönüne vurgu yapıldığında bu gaysun lafzı kullanılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Yani bu lafız hem fiziksel hem de mecazi anlamda yardım ve canlandırıcı etkiyi ifade etmekte. Yine Hadid suresi 20. ayete baktığımızda burada tıpkı şöyle bir yağmur ki bitirdiği bitki çiftçilerin hoşuna gider şeklinde geçtiğini görürüz. Bir sonraki lafıza gelince rızkun kelimesi, bu da Kur'an-ı Kerim'de gökten inen nimetler için kullanılır ve yağmurla dolaylı anlam ilişkisi kurar.
Yani Kur'an-ı Kerim'de rızık yalnızca gıda değil, hayatı mümkün kılan tüm doğal kaynaklar anlamına gelir. Nitekim Zariyat suresi 22. ayette gökte rızkınız, yani yağmur anlamında gökte rızkınız ve size vaat olunan şeyler vardır şeklinde geçmekte. Vadakun kelimesi ise daha ince ve göze görünmeyen su zerrecikleri için tercih edilen bir lafız. Bu da Nur suresi 43. ayette şu şekilde geçer. Görmez misin ki Allah bulutları sevk eder. Nihayet yağmurun onların arasına yağdığını da görürsün. Vabilün lafzı ise Kur'an-ı Kerim'de şiddetli yağmur, zararından korkulan sağanak yağmur anlamında kullanılıyor. Bu da Bakara suresi 264. ayette şu şekilde geçiyor. Böylesinin durumu üzerinde biraz toprak bulunan ve maruz kaldığı şiddetli yağmurun kendisini çıplak bıraktığı bir kayanın durumu gibidir. Saybun kelimesi ise Kur'an-ı Kerim'de gök gürültüsü ve şimşekle sağanak halinde boşanan yağmur anlamında kullanılır ve Bakara suresi 19. ayetinde şöyle geçer. Yahut onların durumu gökten yoğun karanlıklar içinde gök gürültüsü ve şimşekle sağanak halinde boşanan yağmura tutulmuş kimselerin durumu gibidir. Yani şimşekle sağanak haline boşanan yağmur anlamında Sayıb kelimesi kullanılıyor. Dalüm kelimesi Kur'an-ı Kerim'de yağmuru çok az, yani küçük damlalı yağmur anlamında ya da çiseleme, hafif bir nemlenme anlamında kullanılmakta. Bakara suresi 265. ayette bunu görüyoruz. Bol yağmur alması bile ona çiseleme yeter şeklinde geçer. Barodun lafzı ise yine Kur'an-ı Kerim'de donmuş yağmur türü için kullanılır. Yani bu kelime hem semavi bir kudret tecellisinin hem de doğrudan fiziki bir tabiat olayını ifade eder. Yani o gökten oradaki dağ gibi bulutlardan dolu indirir şeklinde geçen Nur suresi 43. ayetten bunu bu şekilde anlıyoruz. Yine midrar lafzı geçer Kur'an-ı Kerim'de, bu da bolluk ve yoğunluk ifade eden bir lafızdır ve Kur'an-ı Kerim'de yağmurun sürekliliği ve rahmet boyutunu işaret eden mecazi bir söylemdir. Bu da En'am suresi 6. ayetinde onlara bol bol yağmur yağdırmıştık ayetinden bu şekilde, yani midrar lafzının bol yağmur anlamında kullanıldığını görüyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim'in eşsiz beyan kudreti yalnızca mesajın içeriğinde değil, bu mesajı ifade etmek için de görünen bazı kelimeler arasındaki bu farklı bağlamlarda kullanılarak özel anlam inceliklerini kazandığını bu şekilde görmüş olduk. Yine yani Kur'an-ı Kerim lafız tercihlerine dair yapılan bu anlam çözümlemeleri bizlere metnin yalnızca içerik bakımından değil, kelime düzeyinde nasıl incelikli ve maksatlı bir şekilde inşa edildiğini gösteriyor. Arap dilinin anlam katmanları göz önüne seren, yine bu videonun başında da söylemiştik, El-Furûku'l-Lügaviyye yöntemiyle incelendiğinde yağmurla ilgili bu farklı kelimelerin her birinin Kur'an-ı Kerim'deki bağlamlarına uygun düşecek şekilde seçildiği açıkça ortaya çıkar. Bu da Kur'an-ı Kerim'in icaz yönlerinden biri olan lafız anlam uyumunu somut bir göstergesidir. Sonuç olarak şunu diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'deki yağmur lafızları hem dilsel çeşitliliğini hem de semantik derinliğiyle ilahi kelamın beşeri söylemin ötesindeki kudretini ortaya koymaktadır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam ve dua ile.